Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklımdaki kişi nasılsın diye kısa bir açılım yapacağız ama ondan önce kütüphanemi karıştırırken eskilerden aldığım Kiruzu Nogaya'nın bir kitabını buldum. Çok eğlenceli bir kitap. Şimdi buradan ben size bir soru okuyacağım. Verdiğiniz cevapları yorumlara yazarsınız. Daha sonraki videoda da cevaplarını okuyacağım arkadaşlar. Kitabın adı Kim Olduğunu Keşfetmek İster Misin? Naturoloji sistemiymiş. Böyle alakasız bir hikaye anlatıyor. Sizin sonuçlarınıza, seçeneklerinize göre de bilinçaltıyla alakalı, bilinçaltınızla alakalı bilgi veriyor. Şimdi bakalım bir tane okuyayım. Soru okuyalım bir tane. Baştan başlayalım hatta. En baştaki soru neymiş bakalım. Evet. Oo, en baştaki soru çok uzunmuş. Daha kısa bir soru bulayım. Daha kısa bulayım. Evet. Şimdi bir orman, şöyle de işaretleyelim de kaybetmeyelim. Bir orman seyahati kazandınız ve bu geziyi bir hayvanın sırtında yapacaksınız. Hangi hayvana binmeyi tercih ederdiniz? Birinci tercih at, ikinci tercih fil, üçüncü tercih katır. Şöyle cevapları da kapatayım da. Bir orman seyahati kazandınız ve bu geziyi bir hayvan sırtında yapacaksınız. Hangi hayvana binmeyi tercih edersiniz? Birinci tercih at, ikinci tercih fil, üçüncü tercih katır deyip bir dahaki videoda cevapları vermek üzere burayı kapatalım. Şöyle yapayım. Evet. Nasılsınız bakalım? Bugün arkadaşlar aklımızdaki kişiye nasılsın diyeceğiz. Merak ettik enerjisi neymiş bakalım bugün. Aklımdaki kişi nasılsın? Aa. Bakalım bakalım. Nasılsın? Önce bir nasılsın diyelim. Önce enerjisine bakalım. Beşli gidelim. Şöyle. Daha sonra da bizimle ilgili ne moddaymış ona da bakarız. Aklımdaki kişi nasılsın? Bugün nasılsın? Bugün benimle ilgili enerjin nedir?
Bu kitapta arkadaşlar çok komik cevaplar geliyor. Aa öyle miymişim falan diyorsunuz. Yıllar önce oynadığımız böyle arkadaş toplantılarında oyun için kullandığımız bir kitaptı ve çok gülüyorduk. İnşallah sizin cevaplarınız da sizi güldürür diyelim. Evet, aklımdaki kişi nasılsın bakalım. Bugün enerjin, benimle alakalı enerjin veya genel enerjin nedir diyelim. Tabii pazar pazar. Hı, aklına gelmiştiniz arkadaşlar. Pazar günleri buluştuysanız. Evet. Aklımızdaki kişi bugün sevgiye odaklanmış. Sevgiyi, kalbindeki sevgide dengesizlikler hissediyor. Bugün yine pek iyi bir modda değil pazar olmasına rağmen. Arzular şelale arkadaşlar. Size karşı arzuları, istekleri çoğalmış. Yalnız sizin bayağı bir artık uzaklaşma enerjisinde olduğunuzu düşünüyor ve bu konuyla ilgili şifalanmak istiyor. Benim bağımlılıklarım yüzünden, benim bağlılıklarım yüzünden diyor ayrıldık ama şifalanmak istiyorum dedi. Şöyle demek ki siz daha önceden onun bu kadar çok bağımlı olduğunu bilmiyordunuz arkadaşlar. Bağımlılık kartıyla daha sonradan belki haberiniz oldu. Bu yüzden bir ayrılık olmuş olabilir. Çünkü uzak merkez kartta uzaklaşma ve ayrılık kartı çıktı arkadaşlar. Sizin artık sırtınızı döndüğünüzü düşünüyor ve inanıyor. 27 kartıyla. 27 de benim bu arada uğurlu rakamımdır. Ve şifalanmak istiyormuş bu ayrılıktan. Biraz vicdan yapıyor. Sevgi konusunda vicdan rahatsız eden sıkıntılar var. Aziz kart hem vicdanı anlatır, hem doğru karar vermeyi anlatır, hem de artık toplum içinde bir şeyler hayata karışıp bu konuyla alakalı belki de sizinle ilgili çevresinde bugüne kadar sakladıysa eğer çevresindekilerle paylaştığı zaman da vicdani kararlarının sorguluyor. Belki de o istedi veya bu zemini kendisi hazırlamıştı. Ama artık doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık diye düşünmeye başlamış ve bir değişim dönüşüme girmiş. Neydi arkadaşlar ölüm kartı? Ölmeden önce ölmekti. Gözünün açılmasıydı, farkındalıklarının artmasıydı arkadaşlar. Diyor ki aslında biz seninle tekrar bir araya gelip tamamlanabiliriz. Ruhani, maddi, manevi tamamlanabiliriz. Tamamlanmak istiyorum diyor ve bu konuyla alakalı bir adım atmak istiyorum dedi arkadaşlar. Yani pazar günü bu güzel bir şey. Aklında siz varmışsınız ve ateş enerjisiyle, değnek sekizlisiyle böyle hızlı hızlı bu kararı aldıktan sonra şu anda düşünüyormuş arkadaşlar. Bu kararı aldıktan sonra hızlı bir şekilde size ulaşacakmış. Yani bugün nasılsın dedik. Sendeyim dedi. Yine ben seni düşünüyorum. Ayrılığımızı düşünüyorum. Çok özledim. Seni beni ne kadar sevdiğini düşünüyorum. Tekrar o sevgini arzuluyorum. O ateşini, aşkını arzuluyorum. Bu konuda şifalanmak istiyorum. Ve her şey benim yüzümden oldu dedi. Evet. Bu da güzel bir farkındalık tabii.
Bakalım bakalım benimle ilgili ne düşünüyorsun diyelim. Bir enerjisine bakalım önce. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ya da bu ilişkiyle ilgili ne düşünüyorsun? Bakalım bir enerjisine bakalım arkadaşlar. Evet. Aklımdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyorsun? Şöyle bakalım. Aşığım hala dedi. Aşık olduğunu düşünüyormuş arkadaşlar. Seni nasıl görüyormuş? Bakalım. Onun gözünde sen diyelim. Nasıl görüyormuş seni? Beni dinleyen tarafı nasıl görüyormuş? Beklediğini düşünüyormuş arkadaşlar. Sizin beni dinleyen tarafın hala bu arkadaşa aklınızdaki kişiyi beklediğinizi düşünüyormuş ki bekliyorsunuz da size zaten. Asla neydi? Şeksiz, şüphesiz. Ben seni bir ömür boyu beklerim gibi sessiz sessiz beklediğinizi biliyor. Siz de bekliyormuşsunuz. Ayrıca aşka varım ama sorumluluk almak istemiyorum şeklinde çıktı. Enerjisi bu şekilde çıktı. Bakalım zihni ne diyormuş? Beni dinleyen tarafla ilgili zihni ne diyormuş? Sevgili arkadaşlar. Şöyle bakalım. Zihni, kalbi, kalbinin isteği dedik. Bir de sonuç kartı çekelim. Bizim tarafı açmayacağım bugün arkadaşlar. Önemli olan karşı taraf. Biraz iyi kötü kendimizi biliyoruz. Beni dinleyen tarafla ilgili şu an için açılım yapmayacağım. Bir dahaki yerde yine yaparım. Bu da sonuç kartı. Ha, iki tane geldi. Şöyle düşünmüştüm ama. Okey. Bunun üstüne birer de tarot çekelim arkadaşlar. Destekli olsun. İnşallah pazar gününüz çok güzel geçiyordur. Herkes çok mutludur, eğleniyordur. Hastanede beni izleyip vakit geçiren arkadaşlarıma da tekrardan acil şifalar diliyorum. Allah kimseyi çaresiz dertlerle sınav yapmasın. Hastalıkta, sağlıkta hepimizin bir sınavıdır. Evet, zihni dedik. Kalbinin düşüncesi diyoruz. Aklımızdaki kişinin Bugün bana karşı düşüncesi diyoruz yani. Beni dinleyen tarafa karşı düşüncesi diyoruz. Şöyle yapalım. Neymiş bakalım, merak ettik. Pazar pazar dedik ki bakalım bakalım. Evet, aşığım, hala seni seviyorum, aşığım. Sen de beni bekliyorsun biliyorum ama sorumluluk da almak istemiyorum. Nasıl yapacağız <laughs> diyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Evet. Zihni diyor ki, zihninde sizinle ilgili ne düşünüyor? Dedik ya, çok güzel olduğunuzu, çok zeki olduğunuzu, çok entelektüel olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Aslında konuşmak istediğinizin farkında, konuşmak için beklediğinizin farkında, yarım kalan, bir söylenmek istenilen şeylerin yarım kaldığını, söylenmediğini düşünüyor. Sizin özellikle yüzünüzden, gözünüzden, yüz güzelliğinizden, saçlarınızdan çok etkilendiğini, çok zekanızdan çok etkilendiğini söyledi. Zihninde onu çok etkilediğinizi söyledi arkadaşlar. Nasıl buluyormuş, ne düşünüyormuş hakkımızda dediğimiz zaman güzel buluyormuş, zeki buluyormuş ve aşık buluyormuş. Kendisine aşık olduğunuzu biliyor ve kaybetmek istemiyormuş. Ve ancak kaybetmek istemediğini sizinle paylaşmıyor. Beni dinleyen tarafla paylaşmıyor. Tılsım dörtlüsü hiçbir şeyi kaybetmek istemeyen bir karakterdir. Sizi de kaybetmek istemiyor. Mevcut konfor alanı da kaybetmek istemiyor ve içine de kapanmış arkadaşlar. Aslında size kaybetmek istemediğini, size artık hala aşık olduğunu söylemiyor. Tılsım dörtlüsü de aynı zamanda konuşmamayı da anlatır arkadaşlar. Söylemediği için de çok büyük acı çekiyor. Sizden şu anda uluslararası bir ayrılık olabilir, sınır yani başka bir ülkede olabilir aklınızdaki kişi veya sosyokültürel farklılıklar olabilir. Farklılıklardan dolayı kavuşamama ve acı çekme durumunu anlatır arkadaşlar. İşte ne olabilir bu kadar derin acıya sebep olan? İmkansızlık gibi veya çok uzak mesafe gibi sebeplerden dolayı ayrı düşmüş olabilirsiniz. Dedi ki kalbinde hala size çok aşık arkadaşlar. Sah diyor ki ben sana çok aşığım. Hatta ara ara senin için şarkılar, şiirler yazıyorum, dinliyorum. Çok romantiyim. Zaten enerjiler de biliyorsunuz bugünlerde, yani 25 Ekim diyoruz hep de öncesi sonrası da vardır arkadaşlar. 10 gün öncesinden enerjiler etkilemeye başlar. Belki ondandır. Aşkı gerçekten de alevlenmiş. Az önce enerji kartlarında da öyle çıkmıştı. Arzular şelale demiştik. Sizi çok özlemiş, çok aşık ve bunu sizinle paylaşmak istiyor. Zihninde paylaşmak istemiyor. Sizinle konuşmuyor zihninde. Akıl yürüttüğü zaman, aklıyla düşündüğü zaman diyor ki ben konuşmamalıyım, onu anlatmamalıyım. Beni sevdiğini, özlediğini biliyorum ama şimdiki bu çaresizlik ve farklılıklardan dolayı ben sesimi çıkartmamalıyım dedi zihninde. Kalbinde de dedi ki ben sana çok aşığım, bunu seninle paylaşmak istiyorum dedi.
Aslında kalben güçlenmiş bu aralar arkadaşlar. Bir çözüm bulacağını düşünüyor. Dağ kartı bize hem engeller hem de bu engeller karşısında güçlenmeyi, ruhani güçlenmeyi anlatır arkadaşlar. Bununla ilgili bir çözüm arıyor ve çözüm bulabileceğine inanıyor kalben. Dedi ki sen benim şansımdın. Ya siz arkadaşlar gerçekten de hayatını bir şansı olarak görüyor. Yıldız kartı şansın yerine gelmesi. Yani hayatındaki şans dediğimiz şey arkadaşlar sistem tarafından verilir kişiye. Verilir, denenir, alınır denenir. Yani bu şeyler sınavdır. Şanslar birer sınavdır. Şimdi bu kişiye siz belki şans olarak verildiniz sistem tarafından, kıymetinizi bilemedi ve kaybetmek üzere. Şu anda da derin acılar yaşıyor. Ama diyor ki çözüm arıyorum ama diyor biz artık şu anda kötü olduk diyor yani. Hani aramız hiç de iyi değil. Ben sanki bu şansımı kaybettim, yıldızımı kaybetmek üzereyim. Çünkü bizim aramıza valide girdi dedi. Veya kötü şans girdi dedi. Valide aynı zamanda yıldız kartı ne kadar şans demekse valide şans da, <laughs> valide kartı da kötü şans demektir arkadaşlar. Benim şansım seninle dönmüştü, yokluğunda artık kötüye gidiyor gibi bir şey söyledi kalbinde arkadaşlarım. Kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman ya, bakın burada da Dastar olarak çıktınız. Dastar'a aşıktır, seviyordur ve bekliyordur ve bu beklediğinizde kalbinde korkularını yenip her iki tarafta aslında bir araya gelmekten korkuyor. Belki sizden de korkuyor olabilir. Yani bu kadar habersiz bıraktı, bu kadar üzdü, etti. Ama bir araya geldiğiniz zaman da nasıl bir tepki vereceğinizden korkuyor. Ama bakın çok şükür ki güneş kartı geldi arkadaşlar. Güneş kartı Dastar'a diyor ki az kaldı. Güneş kartı bize artık yüzünü aydınlığa döndüğünü, maddi dünyayla ilgili sıkıntılarını hallettiğini, artık muradının da siz olduğunu anlatır arkadaşlar. Ve beklediğini biliyorum. Sana geliyorum dedi. Bir de şudur güneş kartı. Şimdi bu kadar yaşı olgun olsun olmasın bu yeni ilişkiye yeniden bir şans verip yeniden ayağa kalkmaktır. Bakın buradaki çocuktur bu. Ne kadar aklımızdaki kişi yetişkin de olsa çocuk kalbiyle, çocuk ruhuyla yeniden başlamak istediğini kalben derin isteğini bu şekilde söyledi. Yeniden başlamak istiyorum dedi. Peki sonuç kartına baktığımızda ne dedi bize? Ben çok üzgünüm dedi. Sonuç kartında üzüntü... Çok net konuştu ama bakalım. Dedi ki sonuç kartında Ben hala ümidimi yitirmedim. Çok acı çeke çeke bu süreci geçiriyorum ama hala ümidimi yitirmedim dedi. Modern tarotta bu bir ümidin daha olduğunu anlatır. Kılıç onlusu. Sen benim doğru yolumdun ve ben bu yolda hala ayağa kalkmak için, acılarımı unuttuktan sonra ayağa kalkmak için bir gücüm var dedi. Sonuç kartında size doğru gelme ihtimalini söyledi. Ve diyor ki <clears throat> biz bu yıkımı diyor, bakın bu üçlü ilişkiymiş yine, bak benim şeyde kolektifte böyle çıkıyor. Üçlü ilişki olmasa bile arkadaşlar ille de olmak zorunda değil. Diyor ki çok derin acılar çektik ikimiz de bu ayrılıktan dolayı. Yıkılan kule çıktı. Yıkılan kulenin altında da kendisi gelmiş, çekmemiştim ben. Kılıç üçlüsü geldi. Kılıç üçlüsü derin için için sızım sızım acımayı, acı çekmeyi anlatıyordu. Bu ayrılıktan dolayı çok acı çekiyorum dedi. Bizim aramız bu ayrılık Asiranta aileden birini anlatıyordu veya üçüncü güçlü bir dişili anlatıyordu. Asiranta ile senin aranda acil bir tercih yapmak istemiştim. Asiranta'yı seçmiştim dedi. O nedenle biz bu ayrılığı yaşadık dedi. Yani üçüncü dişil derken neydi? Annesi, teyzesi, <laughs> ondan sonra kızı, akrabası, akrabalardan birini anlatır bu pozisyonda Asiranta. İkinizin arasında kaldığını ve şu anda da yaptığı seçimden dolayı çok pişman olduğunu söyledi. Sonuç kartında diyor ki ben kendime çok kızıyorum. Kendiyle kavga halinde arkadaşlar. Kupa beşlisi dedi ki bize depresyondayım dedi ya. Bakın yas halinde artık etraf ya bir de umutsuz çıktı burada. Her ne kadar sen benim doğru yolumsun, daha hala ümidim var dese de sonuç kartlarında bir taraftan da düşündüğü zaman sis perdesi var. Yani sizden haber alamıyor olması, bu yaptıklarından dolayı işte yanlış tercih yaptığını düşünmesinden dolayı kendine çok kızgın. O kadar kızgın ki bir taraftan hızlıca gelmek istiyor bu üzüntüleri. Çünkü yas durumu uzadıkça insanın psikolojisi de ciddi anlamda bozulur ve iyileşme süreci uzar arkadaşlar. Ayrılık da ölüm acısı gibidir. Yas süreci gerektirir unutmak için. Ve bunu unutmak için de belki de size dört nala gelecek. Hızlı bir şekilde gelecek. Geleceğim dedi belki de. Diyor ki hala sabrediyorum. Koşa koşa dört nala gelmek istiyorum. Bu acılardan, bu yas durumundan çıkmak için sana dört nala gelmek istiyorum. Ama sabrediyorum dedi arkadaşlar. Diyor ki başkalarının yüzünden ben kendimi değiştiremedim dedi. Tagral da zaten çıktığında ne dedi? Aşka varım ama sorumluluk almaya gelince bilemiyorum dedi. Beklediğini biliyorum senin dedi. Munzur'la da ben hala kendimi değiştiremedim. Çok istiyorum sana gelmeyi, kavuşmayı, eski güzel günlerimizi kavuşmayı çok istiyorum. Ama etrafımdaki insanlar benim yapacağım bu hamleden çok etkilenecek insanlar var dedi. O nedenle başkalarını üzmemek için kendi aşkımdan ödün veriyorum dedi. Bu ne, Munzur çıktığı için de şu kartı <clears throat> üçlü ilişkiye de belki Kolektifin bir kısmı da bu şekilde olabilir Munzur'dan dolayı. Evet. Sonuç kartında hala sabrettiğini, acı çektiğini söyledi. Bir de şöyle soralım bakalım. Bu sabır nereye kadar, ne zamana kadar sabretmeyi düşünüyorsun? Neden ya da böyle düşünüyorsun diyelim. Şöyle bir bilinçaltına bakalım be. Evet. Sizi çok güzel bulduğunu, hatıralarında zeki, akıllı, duygusal ve konuşmak isteyen birisi olarak hatırlıyormuş sizi. Şu validenin üzerine bir çekelim bakalım neymiş bu valide. Evet. Korku dedi. Şefkatini çok özlemiş. Evet. Şöyle Munzur'un üstüne beni bağışla dedi. Acı çekmekten artık bir şey hissetmediğini söyledi. Arkadaşlar şimdi dedik ki pazar pazar nasılsın aklımdaki kişi dedik. O da dedi ki aklım sende, bağımlılıklarımdan dolayı bu ayrılık gerçekleşti dedi. Daha sonra da zihnin, kalbi ve kalbin derin isteğinden sonra da sonuç kartı çektik. Dedi ki hala sana aşığım, bunu seninle paylaşmadım. Her ne kadar unutmuş gibi yapsam da seninle bunu paylaşmak istiyorum dedi. Şefkatini çok özledim. Bu konuyla ilgili bu özleme dayanmak için sen bana ruhsal güç veriyordun, manevi destek güç veriyordun her konuda dedi. Anne şefkati gibi beni seviyordun dedi. Onları çok özledim ve bunlara tekrar kavuşmak için çözüm arıyorum dedi. Şurada sen benim yıldız kartının üstüne valide, validenin üzerine de korku geldi arkadaşlar. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu dedi. Yani bir gerçeğin açığa çıkmasından dolayı korkup sizden geri adım atmış, ancak bir taraftan da böyle yaptığı için de sizi kaybetmekten korkuyormuş. Bilinçaltında bu şekilde korkularından dolayı geri adım atmış. Güneş kartının üzerine dedi ki kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin iradeyi kullanma dedi. Güneşin üstüne çok süper geldi. Sizden de bağışlanmak istiyormuş arkadaşlar. Beni affet dedi. Ya da evet, hani dedik ya burada kendini kızıyor diye. Bakın onun üzerine bağışlanma gelmiş. Şöyle göstereyim. Yaslar içinde ve kendine çok kızıyor dedik. Diyor ki başkasını ya da kendini affetme. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendimizi affetmek dedi. Kendini affederse eğer biraz ayağa kalkacak gibi ve artık o kadar çok özlem, o kadar çok acı çekiyor ki yani boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe gibi kendini bir hiç olarak hiçlikte hissediyormuş arkadaşlar. Evet. Böyle kısa bir açılım yapmak istedim bugünkü modunu öğrenmek için. Bir de bir şey söylesin. Söylesin madem.
Yani gelmeyi çok istiyor, çok pişman. Bu ayrılığın kendi yanlış seçimleri yüzünden olduğunu, kendi bağımlılıkları yüzünden olduğunu itiraf etti. Ve şu anda kendini dengesiz ve kötü hissediyor, boşlukta hissediyormuş. Bakın gelen kartta dedi ki, keşke sana içimi dökebilseydim, hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. Siz belki de onun artık sizi unuttuğunu, artık sevmediğini, başkasını tercih ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. O da dedi ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Keşke sana anlatabilseydim dedi arkadaşlar. Ama anlatmıyormuş. Tam da bunu atınca bakın şeyin üstüne geldi. Tılsım dörtlüsü neydi? İçine kapanmak, sımsıkı tutunmak, kaybetme korkusu ve konuşmamaktı. Bunun üzerine geldi. Evet arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da eğer Kutup Yıldızımıza abone olup destek olursanız, beğenerek destek olursanız hem de alma verme dengesi açısından da enerji dengesi açısından da doğru olacaktır arkadaşlar. Deyip sorduğum soruyu unutmayın. Yorumlara yazın cevaplarınızı. Bir dahaki videoda cevapları okuyacağım arkadaşlar. Sevgiyle, şifayla, hoşça kalın.